Peugeot 308 ile birlikteyiz. Yerini aldığı modele göre çok daha iddialı görünen 308'i kullanmak için Kıbrıs'a geldik. Bakalım Peugeot mühendisleri ve tasarımcıları bu otomobili ne kadar rekabetçi yapabilmişler. Otomobilin daha olgun ve şık görünmesini sağlayan ledli farlar, yeni panjur ve çıkık çamurluklar 308'in gövdesinde dikkat çeken başlıca tasarım unsurları. 308'in arkası ise küçük kardeşleri 208 ve 2008 ile fazlasıyla benzeşiyor. 308 bagajıyla rakiplerinden oldukça üstün. 470 litrelik bagaj kompakt hatchback bir otomobil için oldukça iyi bir değer. Tabi bunun bir dezavantajı var. Bunu göstermek için arka koltuğa geçmem lazım. Burada sunulan diz mesafesi iyi ama sırtlık biraz dik. Bu nedenle ben çok uzun boylu olmamama rağmen benim bile kafam burada yukarı değiyor. Ama çok problem değil. İki yetişkin burada oturabiliyor. Ama şanzıman tüneli yüksek. Bu nedenle üçüncü kişinin burada oturmak isteyeceğini zannetmiyorum. İç mekan eskisine göre çok daha kaliteli ve derli toplu gözüküyor. Malzeme kalitesi de bence bir Golf'teki kadar iyi değil. Neden derseniz üst taraflarda iyi malzeme kullanmışlar. Yumuşak plastik ama aşağılarda buna devam etmemişler. Burada kullanılan malzemeler sert. Bu benim hoşuma gitmedi. Kokpitteki en önemli detaysa düğme kalabalığının olmaması. Burada bir ana ünite var ve her şeyi buradan kumanda ediyorsunuz. Klima da buna dahil. Benim buradaki tek beğenmediğim şey de klimanın içeride olması. Ben klima kumandalarının ayrı bir yerde olmasını her zaman tercih ediyorum. Küçük eşyalarınız için hem vitesin önünde ufak bir alan hem de onun arkasında kapaklı bir göz var. Peugeot 308 PSA grubunun yeni EMP2 isimli modüler platformu üzerinde geliştirilmiş. Yani bu ne demek? Aslında 308 Citroen C4 Picasso ile aynı altyapıyı paylaşıyor. Yeni 308'in sürüş özellikleri konfor odaklı ayarlanmış. Yani artık 308 bu sınıftan beklenen süspansiyon konforunu sunmaya başlamış. Yerini aldığı modele göre daha alçak ve daha geniş olması da sürüş özelliklerinde otomobilin yere biraz daha sağlam bastığını hissettiriyor. 208'den alınan bu küçük direksiyon simidi 308'e çok yakışmış ve benim çok hoşuma gitti. Ele iyi oturuyor ve otomobili yönlendirmek istediğinizde hızlı bir şekilde size cevap veriyor. Ama otomobilde gene bir küçük eksik var. O da hızlı girilen virajlarda otomobilin gövdesi yine biraz esniyor. 308'de görüş açıları artık iyi. Yani öne baktığınızda hiçbir sıkıntı yok. Ama kalın C-sütun nedeniyle özellikle manevra yapacağınızda geri görüş biraz sıkıntılı. Gelelim 308'in motorlarına. 308 ülkemize ikisi dizel, üçü benzinli toplam 5 farklı motor seçeneğiyle ithal ediliyor. Benim kullandığım 1.6 litrelik dizel motor 115 beygir güç ve 270 Nm tork üretiyor. PSA grubunun çok verimli olan bu motoru hem çekiş özellikleriyle hem de tutumluluk özellikleriyle bence çok başarılı.
Tek eksiği ise şu anda otomatik şanzımanlı olarak sunulmuyor oluşu. Yeni 308 eskisine göre hemen hemen her yönüyle daha iyi. Ama Golf gibi, Focus gibi çok ciddi rakiplerin karşısında öne çıkabileceği bariz bir özelliği bence yok. Bu nedenle yeni 308'in neler yapabileceğini zaman gösterecek.